Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Bugün sizlerle ilk oyun videomu ve Forza Horizon videomu çekiyorum. Sesimi ilk kez duyuyorsunuz. Muhtemelen benim önceden bir kanalım vardı. Eğer böyle origami videolarımı atmamı istiyorsanız origami videolarını daha çok beğenerek bunu da gösterebilirsiniz. Ama eğer bu videoları beğenirseniz ben de böyle oyun videosu çekmeye devam edeceğim. Şu anda Forza Horizon 4'teyiz. Gördüğünüz gibi burada bir Porsche neydi? <laughs> Burada bir Porsche Cayenne turbomuz var. Bu oyun aslında çok güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir araba sürme oyunu. Ama ben bugün haritayı dolaşmak yerine sizle yarış yapacağım. Evet. Burada hangi yere girelim? Şuna girelim. Evet, dönüyoruz. Ben bu oyunu zaten uzun zamandır oynuyordum arkadaşlar yani. Çok yeni değil. Pardon, çok eski değil. Pardon, çok yeni değil. <laughs> Konuşamıyorum. Evet.
Pardon, yarışı. Ne maç? <laughs> Evet, burada zorluk ayarları, ayarlar, aracı ayarla ve başlangıç ayarları var. Bakalım kaçıncıymışız başlangıçta. Kaçıncıyız? 16, 17.yiz. Burada aracı ayarla var. Şu şekilde aracı ayarlayabilirsiniz ama tabi başka yerden de ayarlayabilirsiniz. Ben onu yakında göstereceğim. Burada oyun ayarları ve zorluk ayarları var. Buna siz bakarsınız. Şimdi yarış etkinliğini başlatıyoruz. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Böyle arkadaşlar, size söylemeyi unuttum. Farklı bakış açıları var. Örneğin İçeriden oynamak neredeyse aynı. Evet. Şimdi başlıyoruz. Oyunda her jipin diyorum, her arabanın belli bir şeyi var. Oyundaki en hızlı arabalardan biri Ferrari 599 XX Evo diye hatırlıyorum. Ayrıca bu gitme çizgisi bize yardım ediyor azıcık. Şu gördüğünüz sarı çizgiler de checkpointler. Ve eğer onları kaçırırsanız size en yakın checkpoint'ten başlatıyor. O yüzden başka uzaklaşamıyorsunuz yarıştan. Şu üstte ilerleme ve öbür tarafta da konumumuz var. Bakalım bu sefer birinci olabilecek miyiz? Hop. <laughs> Çok yavaşlamak istemiyorum. Keşke yavaşlasaymışım. Evet. Bu jip çok sessiz bir jip normalde. Araba dönmüyor. Burada arkadaşlar arabaların yol tutuşu, hız ve hızlanma gibi özellikleri var. Hepsini zaten arabaya istatistiklerde aracı değiştirirken görebilirsiniz. Oyun çok detaylı bir oyun ayrıca. Yani oyunu direkt açtığınız gibi anlayamıyorsunuz. Ve oyun genelde gamepad'le oynansa da klavyeden de gayet güzel oynanıyor. Yani benim gamepad'im yok, direksiyonum yok yani deyip şey yapmayabilirsiniz. Klavyeden, şu anda ben klavyeden oynuyorum ve gayet de güzel. Zaten direksiyonlar şurada en ucuzu 7000-8000 lira olmuş. Bence direksiyona hiç para vermeye gerek yok. Evet, %80 ilerledik ve ikinciyiz şu an. Haydi geçebilir miyiz? Haydi. Geçtik. Ama koruyabilecek miyiz? %10 kaldı.
Haydi. Ve galiba birinciyiz. Evet. Şu anda ben oyunun zorluğunu üstüne aldım. Yani zoru aldım ama gayet de güzel. Şöyle harika bir finish yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. <laughs> Evet, bu muhteşem dansımız. Teşekkürler, gerek yok. Her bir maçtan, maç diyorum hala, yarıştan para kazanıyorsunuz. Ve oyunda nüfus diye bir şey var. Bu da popülerliğinizi arttırıyor. Level sistemi de var. Bu videoda 3 tane yere gidip yarış yapmayı düşünüyorum. Mesela. Nereye gidelim? Bir de kır rallisi yapalım. Kır rallisi. Aha. Yel değirmeni kır rallisi. Boza. Bakalım gidelim. Ama bir güzel araba harcayalım. Burada benim araba koleksiyonum var. Gayet fazla arabam var gördüğünüz gibi. Bitmiyor. Maalesef oyunda Tofaş yok. Ama Volvo var. O da yeter bize. Tofaş'a çok gerek yok. Bunun yerine Supra var. Burada oyundaki en iyi arabalardan biri Bugatti Chiron var. Şimdi bu arabayı alalım. Evet, şu arabanın güzelliğine bakın. Ben Bugatti'den çok Ferrari hayranıyım ama maalesef oyundaki en hızlı araba Ferrari olsa bile bendeki olan en iyisi bu. Ki bu da oyundaki en hızlı 7. araba galiba. Oyundaki en hızlı araba dediğim gibi Ferrari 599 XX Evo. Hop. Evet, bu arabadaki en sevmediğim şey çok kayıyor. O yüzden <laughs> ben kaymayan bir araba almayı tercih ederim. Ferrari 599 XX. Evo değil arkadaşlar bu. Evo çok daha hızlı giden bir araba. Bu daha eski model. Ve yine de gayet de hızlı. Ve kaymıyor. Evet.
In 400 meters, turn right.
Evet.
Turn right.
Forza Horizon 5 de çıktı ama çok pahalı, bence almayın. 800 lira bir oyuna verilir mi? Veren vardır ama <laughs> hiç gerek yok bence. Forza Horizon 4'ü 100 liraya alın daha mantıklı. Evet, uçuyoruz şu an.
Ayrıca oyunda drift yapmak için sadece WASD değil, ayrıca Space tuşunda, yani el freninde kullanmanız gerek. Orada harika tuşladım.
400 meters.
Drift yapmayı zaten biliyorsunuz başka oyunlarda. Space'e basıp sonra direkt elinizi çekip A ya da D'ye basıyorsunuz şu şekilde.
400 meters.
Böyle. Zaten biliyorsunuz muhtemelen. Bu oyun ilk videosu, o yüzden birazcık özet gibi olacak ama daha fazla isterseniz videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın bana. Evet, geliyoruz. Bakalım nasıl bir krallisiymiş. Jeep Trailcat'ım var sadece girecek. Ve en iyi araba da o zaten. Böyle krallerinde. Gördüğünüz gibi araba benim 3 katı. <laughs> Traktör mü var yanımda? Evet. Yanımda traktör vardı. Bakayım nerede o traktör? Hayır, yokmuş. Ama orada traktör yazıyor. Şimdi başlıyoruz. Jeep Trailcat böyle şeylerde küçük bir araba olduğu için harika bir performansı yok ama kendi türünde en iyi araba bence. Ve hızlı. Ancak kötü olan şey ise beygir gücü. Yani tam bir arazi aracı değil. Ama böyle kır rallilerinde çok iyi bir performansı var. O yüzden önümüzdeki de Jeep Trailcat zaten. Şimdi bu dönüşü harika yaptım ama arkadaki araba berbat etmeseydi güzel olabilirdi. Şimdi hop. Dönüşe bak, dönüşe. Evet, gidiyoruz şu an. Bakalım. Garip bir olay başımıza gelebilir mi acaba? Ya da kötü. Sad moment. Haydi. Evet, maalesef. Bir yarışta da bir yere çarpmasam kendimi camdan aşağıya atacağım. Ama atamıyorum. Bu oyun zamanında çıkmış en iyi yarış oyunuydu ama şimdi 5'i çıktı. O yüzden burası iyi. Burası çok iyi. Evet, harika oldu. Bu kadar da diyorum. Ah. Buradaki arabaların arkadaşlar, yani bütün arabaların genel sorunu dönmüyorlar.
Daha iyi dönseydi arabalar belki oyun daha güzel olabilir. Hatta harika finish. Ve şimdi son yarışımızı yapmak üzere yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Ne alalım? Ne alalım? Şu araba garip. Bu araba da tam bir kır rallisi aracı ama bakalım nasıl bir kır rallisi gelecek karşımıza. Jiplerle mi gideceğiz yoksa küçük arabalarla mı? Hangisi var kır rallisinde? Gitmediğimiz şurası. Evet, bu güzel. Haydi bakalım. Burası festival alanı arkadaşlar. Oyundaki en kalabalık yer. Ayrıca oyunda evlerimiz var. Benim başladığım yerden şeyde. Evimdi mesela. Birden fazla eviniz olabilir. Oyundaki en büyük ev 15 milyon dolar. Ve kazanmak çok zor 15 milyon dolar bu oyunda. Ah. Bu kır rallisi aracının sorunu çok drift yapması ama. Kır rallisinde zaten şey yapmadığımız için. Bu da bakın çimende iyi gidiyor fark ettiyseniz. Tabii ağaca toslamasaydı. Bu da asfaltta kötü giden bir araba. <laughs> Yani tam bir kır rallisi aracı. Bakın şunu. Komple drift atıyor bunu. O yüzden kıra gidiyoruz. Bakın. Burada hiç drift atmıyor. Ama evet göl. <laughs> Dırırı. Burada 200 basabiliyor araba, çok iyi. 170. Bence gayet iyi. Bizim Bugatti Chiron burada 20 ile gidiyor.
Turn around when it is safe to do so.
Ah. Kötü vurduk. Ama şu anda uçarak gidiyoruz. Ciddi olarak söylüyorum.
Recalculating route. Turn right.
Ah. Bunun ağaca toslamadık. Güzel.
In 200 meters, turn sharp right.
Haydi. Çok güzel. Ben asfalta geçiyorum ya. <laughs> Oo. Evet doğru. Bunu da bahsetmeyi unuttum. Oyunda geri alma tuşu da var ama isterseniz kapatabilirsiniz tabii ki. Geri alma tuşu R. Ya aynı arabayı iki kez mi çarpıyorsun? Evet.
In 400 meters.
Ayrıca oyunda beceri puanları var. Beceri değil de yani. Stand puanı gibi bir şey, öyle diyeyim. Ama birazcık fazla koymuşlar galiba oyuna. Mesela bakın. Şu anda iki kere arabanın arkasını salladım ve yağdırıyor bana.
In 200 meters, turn sharp right.
Bu oyunu APK'da indirebilirsiniz ama pek tavsiye etmem. Çünkü çok büyük bir virüs bulaşma oyunu var. Ve oranı var APK oyunu indirmede. Arabanın işi gücü yok, sadece şey atıyor. Drift atıyor. Ah! Kurtardık sayılır. <laughs> Taşa toslamasaydık iyi. Evet. Asfaltta çok drift yapıyor demiştim. Yani en az yolda bile drift yapıyor ama kıra geçince hiç drift yapmıyor bu araba. Normalde tam tersi. Yarış arabalarında.
You have arrived at your
Ve bu da son yarışımız. Evet bakalım. Evet bizim araba. Bakalım nasıl bir performans var. Ben de bunu kırda merak ediyorum. Tabi buradaki kır daha fazla. Bir daha garip. Başla. Oyunda Türkçe desteği olması çok iyi ama oyunun hikayesindeki metinler maalesef Türkçe değil. O kadar fazla yıl olmasına rağmen, çünkü her dile çeviremezler. Çok fazla sürer. Ah, checkpoint'i kaçırdım. Teşekkürler araba. Evet, bu galiba çok kısa bir yarış olacak çünkü daha şimdiden %30'u bitmiş. O yüzden hızlı olmamız gerek. Ah, araba dönmüyor. Nasıl olur? Ben komple geri alıyorum. Evet. Uçuyoruz şu an.
Ah. Yağmurlu yollarda acayip drift yapıyormuş. Bunu anlamış olduk. Burada. Aa, nasıl olur? O ne? Trambolin mi o? Allah Allah. <laughs> Bu kadar şey yapmaz normalde. Ve galiba bu sefer birinci olamayabiliriz. Olabiliriz. Bilmiyorum. Evet, burada Çanakkale <laughs> Köprüsü. Ama bu oyunun manzaraları arkadaşlar gerçekten çok güzel bir manzarası var bu oyunun. Evet ve uçuyor. Şöyle azıcık drift atarak belki kurtarabilirim oradan. Ve hayır. Oyunda tabii geri alma tuşu olmasa acayip zor bir oyun olabiliyor bazen. Geri alma tuşu bebeler için diyenler var ama kolaysa siz oynayın. <laughs> Böyle diyeyim. Şu anda uçuyoruz. Tabii klasik yarış oyunları olduğu için arabalar çok fazla havalanıyor. O bir değişmez. Ve evet. Keşke öbür arabayı alsaymışım. Bu arabayı yeni aldım ama beni hayal kırıklığına uğrattı. <laughs> Yani bu ne arkadaşlar? Araba o kadar çok süspansiyon var ki araba komple drift atıyor.